Hızlı ve meydan okumayı seviyorsanız, centilmenseniz, iki ya da dört teker fark etmez diyorsanız işte Süper Spor başlıyor. Polonya rallisini Thierry Neuville kazandı. Azerbaycan'da zafer Daniel Ricciardo'nun. MotoGP Almanya'da Marc Marquez rüzgarı. Troya rallisinde kupa Yağız Avcı'nın. Tamam Süper Spor'da. Süper Spor başlıyor. Dünya Rally Şampiyonası'nda sezon tam gaz devam ediyor. Takvimin sekizinci yarışı Polonya'da start aldı. Rally'de yirmi üç özel etap geçildi. Yaklaşık üç yüz yirmi bir kilometre pilotlar zamana karşı yarıştı. yetmiş dördüncü Polonya Rally'sini Thierry Neuville kazandı. Dünya Rally Şampiyonası'nda sezonun sekizinci yarışına Polonya ev sahipliği yaptı. Zorlu parkurlarda dört gün süren büyük heyecana yüz bir araç katıldı. Rally'de yirmi üç özel etap geçildi. Yaklaşık üç yüz yirmi bir kilometre pilotlar zamana karşı yarıştı. Polonya Rallisi iki buçuk kilometrelik Mikołajki Arena'da özel seyirci etabıyla başladı. Açılış etabına M-Sport pilotu Elfyn Evans damgasını vurdu.
Rally'nin ikinci günü yoğun yağmur nedeniyle çamurlu etaplarda geçildi. Bir etapın iptal edildiği toplamda sekiz etap ve yüz altı kilometrenin ardından üç farklı takımdan üç ismin yakın mücadelesine sahne olan günü Hyundai pilotu Thierry Neuville, M-Sport pilotu Ott Tanak'ın bir nokta üç saniye önünde tamamladı. Üçüncü sırada ise Toyota'dan Jari-Matti Latvala yer aldı. Geçilen sekiz etapın dördüne damga vuran Neuville'i iki etap zaferiyle Latvala takip etti. Günün şanssız ismi Andreas Mikkelsen oldu. Mikkelsen ağaca çarptı, aracının süspansiyonu kırıldı. Rally'nin en uzun günü olan üçüncü günü ekipler yüz kırk beş kilometrelik etap mesafesi geçtiler. yetmiş dördüncü Polonya Rallisi'nin üçüncü gününde liderlik dört kez el değiştirdi. M-Sport pilotu Ott Tanak'la Hyundai pilotu Thierry Neuville arasında kıyasıya bir liderlik mücadelesi yaşandı. Tanak arka kanadı olmadan aerodinamik sorun yaşadığı için zaman kaybetti. Neuville patlak lastikli etap içerisinde zaman kaybetti. Bu çekişmeli mücadeleden günü Neuville üç nokta bir saniye farklı lider tamamladı. Tanak ikinci sırada yer alırken onu Hayden Paddon izledi. İki kez lastik patlatan ve buna bağlı spin atan Ogier, üstüne bir de makine arızası yaşayıp zaman kaybetmesine rağmen dördüncü sırada günü tamamlamayı başardı. Toyota pilotu Jari-Matti Latvala ise mekanik arıza yaşayarak güne erken veda etti. Rally'nin son günü pilotlar altmış kilometre zamana karşı yarıştı. Ott Tanak'ın yirmi birinci etaptaki kazasıyla rally'e erken veda etmesinin ardından rahatlayan ve son etaba en yakın rakibi takım arkadaşı Hayden Paddon'ın bir dakikanın üzerinde farkla önünde başlayan Neuville, rally'yi sorunsuz bir şekilde önde tamamlamayı başardı. Neuville iki saat kırk dakika kırk altı nokta bir saniyelik zamanıyla kariyerindeki beşinci V R C zaferine imza attı. Birçok sürücünün sorun yaşadığı rallide Hayden Paddon Neuville'in arkasından ikinci olurken podyumu tamamlayan isim M-Sport'un şampiyona lideri Sebastian Ogier oldu.
Bu sonuçların ardından pilotlar genel klasmanında Sebastian Ogier yüz altmış puanla lider, Thierry Neuville yüz kırk dokuz puanla ikinci, Jari-Matti Latvala yüz on iki puanla üçüncü sırada. Takımlarda ise M Sport iki yüz elli dokuz puanla zirvede, Hyundai iki yüz otuz yedi puanla ikinci, Toyota yüz elli üç puanla üçüncü sırada yer alıyor. Formula birde sezonun sekizinci yarışı Azerbaycan'da yapıldı. Bakü'nün tarihi sokaklarından oluşturulan pistte Daniel Ricciardo birinci sırada damalı bayrağı gördü. Ricciardo bu sezon ilk, kariyerinin beşinci zaferine imza attı. Formula bir sezonun sekizinci mücadelesini Azerbaycan ev sahipliği yaptı. Hızlı pilotlar Azerbaycan'ın başkenti Bakü'nün sokaklarından oluşturulan altı bin üç yüz metrelik pistte bir araya geldi. Azerbaycan Grand Prix'sinde sıralama turlarında zafer Mercedes pilotu Lewis Hamilton'da oldu. bir dakika kırk saniye beş yüz doksan üçlük zamanıyla Britanyalı pilot bu sezonki beşinci, kariyerinin de altmış altıncı pole pozisyonunu elde ederken Ayrton Senna'nın rekorunu da geçmiş oldu. Tüm zamanların en çok pole pozisyonu kazanan pilotu ise altmış sekizde efsanevi pilot Michael Schumacher.
The first lap I easily had the time. I just didn't do, I, I made a mistake in the last corner. So a lot of pressure because we've been struggling to get temperature in these tires. You don't know if it's a one lap tire. So it was all or nothing. So, um, but the lap just got better and better through, through, throughout. And I, I saw Valtteri just ahead. I knew he was doing a good lap. But um, I came across, I remember just coming down from the last corner, I was like, please be enough. And um, I'm ecstatic. I'm so happy.
Hamilton'ı ilk cepte takım arkadaşı Valtteri Bottas takip ederken üçüncü sırada Ferrari'den Kimi Raikkonen yer aldı. Yarış günü nefesler tutuldu. Azerbaycan G P'ye pole pozisyonunda başlayan Mercedes sürücüsü Lewis Hamilton startta yerini korudu. Henüz ikinci virajda ikinci sıradaki Mercedes'ten Valtteri Bottas'la üçüncü sıradaki Ferrari'den Kimi Raikkonen arasında temas yaşandı. Kaza sonucu Raikkonen beşinciliğe gerilerken aracının lastiği patlayan ve ön kanadı hasar alan Bottas son sıraya düştü.
Just stand by for the minute.
Dördüncü cepten kalkan Ferrari pilotu Sebastian Vettel ikinciliğe, altıncı sıradaki Force India sürücüsü Sergio Perez ise üçüncülüğe yükseldi. Azerbaycan G P'de Toro Rosso'dan Daniil Kvyat'ın otomobilinin pistin tehlikeli bir noktasında arızalanması nedeniyle on ikinci turda piste giren güvenlik aracı yedi tur boyunca yarışa öncülük etti. Force India pilotları Sergio Perez ile Esteban Ocon arasındaki üçüncülük mücadelesi sonrası Perez aracını garaja çekti, lastik değiştirmek için pite gelen Ocon on dördüncülüğe düştü. Force India otomobillerinden kopan parçalar yüzünden lastiği patlayan Raikkonen de otomobilini garaja çekmek zorunda kaldı. Olaylar sonrasında güvenlik aracı yirminci turda yeniden piste girdi. Güvenlik aracının arkasında yarışı lider götüren Hamilton'ın ani freni sonrası ön kanadından bir parça Vettel'in aracına geldi. Vettel sinirlenerek Hamilton'ın yanına gitti ve rakibinin aracına yavaşça çarptı.
I have damage, I think.
Pistteki parçaların temizlenmesi için yirmi ikinci tur sonunda yarışa yarım saat ara verildi. Bu süre zarfında araçları tamir edilen Perez ve Raikkonen yarışa döndü. Azerbaycan G P'nin yeniden başladığı yirmi üçüncü turda Williams sürücüleri Lance Stroll ve Felipe Massa'yı geçen Red Bull'dan Daniel Ricciardo üçüncü sıraya çıktı. Otomobilindeki kafa koruması yerinden çıkan Hamilton ise otuz ikinci turda bu parçanın değişimi için pite girmek zorunda kaldı ve liderlikten dokuzunculuğa geriledi. Hamilton'la arasındaki münakaşada haksız bulunan Vettel de aldığı on saniye cezasını otuz dördüncü turda çekti ve yedinci sırada piste döndü. Böylece yarışa onuncu sıradan başlayan Ricciardo bir anda kendisini liderlikte buldu.
Kalan bölümde yerini koruyan Daniel Ricciardo iki saat üç dakika elli beş saniye beş yüz yetmişlik derecesiyle sezonun ilk, kariyerinin beşinci birinciliğine ulaştı.
Presenting the winning Constructor Trophy,
Yeah, it was a crazy race. Um, we knew the podium was, was a chance after the restart, but then, uh, yeah, we heard obviously the problems with, with Lewis and Seb, and it was just a crazy race. I, I made a, an unplanned pit stop at the beginning. After a few laps, we had some, uh, some uh, debris, I think, in the brakes, so we had to stop and clean it. And uh, we dropped back to, I think, seventeenth place. So did I think then I would win today? Absolutely not. I would have put all, all my money on it that this was very unlikely.
Son metrelerde Stroll'u geride bırakan Bottas ikinci oldu. Bitiş çizgisini üçüncü sırada geçen Williams'ın çaylak pilotu Stroll kariyerinde ilk kez podyuma çıktı.
Federation.
Bu sonuçların ardından pilotlar sıralamasında Sebastian Vettel yüz elli üç puanla zirvede, Lewis Hamilton yüz otuz dokuz puanla ikinci, Valtteri Bottas yüz on bir puanla üçüncü sırada. Takımlarda ise Mercedes iki yüz elli puanla lider, Ferrari iki yüz yirmi altı puanla ikinci, Red Bull yüz otuz yedi puanla üçüncü sırada yer alıyor. MotoGP Dünya Şampiyonası'nda heyecan tam gaz devam ediyor. Sezonun dokuzuncu yarışı Almanya'da start aldı. otuz tur üzerinden koşulan mücadeleyi Marc Marquez kazandı. Marquez kazandığı altın puanlarla liderlik koltuğuna oturdu. Motosiklet yarışlarının en önemli organizasyonu MotoGP'de sezonun dokuzuncu ayağına Almanya ev sahipliği yaptı. Motor sesleri üç nokta yedi kilometrelik Sachsenring pistinde antrenman turları ile yükseldi. Antrenmanlarda Marc Marquez, Hector Barbera, Andrea Dovizioso hızlarıyla bir adım önde görüldü.
on beşer dakikalık iki seans şeklinde düzenlenen sıralama turları ise ıslak zeminde koşuldu. Repsol Honda takımından Marc Marquez bir dakika yirmi yedi saniye üç yüz ikilik derecesiyle sıralama turlarını ilk sırada noktaladı.
It was quite difficult to, to understand uh, when push, because in the beginning with a lot of water also the grip was good. But, uh, but then I say, okay, uh, I will be quiet.
Danilo Petrucci ikinci sırayı alırken Daniel Pedrosa üçüncü cebe yerleşti. Yarış günü heyecan doruktaydı. Almanya G P'ye pole pozisyonunda başlayan Marc Marquez ilk viraja lider girdi. Marquez altıncı turda Monster Yamaha Tech üçten Johan Folger'a liderliği kaptırdı. Şampiyon pilot Marquez kaptırdığı liderliği beş tur sonra geri aldı. Kalan bölümde rakibine geçit vermeyen yirmi dört yaşındaki Marquez kırk dakika elli dokuz saniye beş yüz yirmi beşlik derecesiyle bu sezon ikinci, MotoGP kariyerinin otuz birinci birinciliğini elde etti. Bu sezon Amerika Grand Prix'nin ardından ikinci kez podyumun zirvesinde yer almayı başaran Marquez, şampiyonada liderliğe yükseldi.
I was pushing, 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 pushing on twenty-one all the race, uh, but he was just following me, and I say, okay, he will try sure on the last laps. But then uh, last five laps, I tried to increase a little bit the rhythm. I, I improved my lap time two tenths, and then it was enough to open a small gap.
Liderden üç nokta üç saniye sonra damalı bayrağı gören Folger ikinci olarak kariyerinde ilk kez podyuma çıktı. Dani Pedrosa ise takım arkadaşı Marquez'in on bir nokta beş saniye arkasında üçüncü oldu. Yarışa dokuz ve on birinci cepten başlayan Yamaha sürücüleri Valentino Rossi ve Maverick Vinales yarış içerisinde güzel ataklar yaparak ön sıralara yükseldiler. Son bölümde takım arkadaşı Rossi'yi geride bırakan Vinales dördüncü olurken Rossi beşinci sırada damalı bayrağı gördü. Bu sonuçların ardından pilotlar sıralamasında Marc Marquez yüz yirmi dokuz puanla lider, Maverick Vinales yüz yirmi dört puanla ikinci, Andrea Dovizioso yüz yirmi üç puanla üçüncü sırada. Takımlarda ise Yamaha iki yüz kırk üç puanla zirvede, iki yüz otuz iki puanla Repsol Honda ikinci, Ducati Team yüz seksen sekiz puanla üçüncü sırada bulunuyor. Rally dünyasıyla devam ediyoruz. Balkan Rally Kupası'nın dördüncü yarışı olan Troya Rally'sini Yağız Ağacı Bahadır Gücenmez ekibi kazandı.
Avrupa Rally Kupası kapsamındaki Balkan Rally Kupası'nın dördüncü yarışı olan Rally Troya, Çanakkale ev sahipliği yaptı. Aynı zamanda Türkiye Rally Şampiyonası ve Bulgaristan Rally Şampiyonası'na da puan veren ralliye ülkemiz haricinde Bulgaristan, Romanya ve Gürcistan'dan sporcular katıldı.
Congratulations to Yağız Avcı and Bahadır Gücenmez.
İki gün süren mücadeleye altmış beş araç katıldı, sekiz özel etap geçildi. Rally'nin ilk günü pilotlar beş özel etapta mücadele etti. Neo Motorspor adına yarışan Yağız Avcı Bahadır Gücenmez ekibi günü ilk sırada tamamladı. Toksport V R T adına start alan Orhan Avcıoğlu Burçin Korkmaz ekibi on sekiz saniye farklı ikinci sırada yer aldı. B C Vision Motorspor takımından Burak Çukurova Vedat Bostancı ise günü üçüncü sırada bitirdi. Troya Rally'sinde ikinci gün Yağız Avcı ile start aldı. Hava sıcaklığının pilotlara zor anlar yaşattığı ralliyi güçlü bir performans sergileyen Neo Motorsport'tan Yağız Avcı Bahadır Gücenmez ekibi kazandı. B C Vision Motorsport takımından Burak Çukurova Vedat Bostancı'nın ikinci sırada tamamladığı iki günlük zor rallinin üçüncülüğünü yine aynı takımdan Uğur Soylu Aras Dinçer elde etti. Yarışa Gürcistan'dan katılan Plamen Staykov, David Karavaşila ekibinin E R T iki birinciliğiyle tamamlanan rallide Ahmet Burkay, Burak Akçay ekibi E R T üç birinciliğini de kazandı. Genç pilotların yer aldığı E R T J sınıfının birincisi Ford Motorsport takımından Emre Hasbay olurken kadın pilotlar birincisi Bulgar sürücü Victoria Garkova ve kadın kopilotlar birincisi de G P Garage My Team'den Nehir Yılmaz oldu. Süper Spor hızını kesmeden devam ediyor. Sırada haber turumuz var.
Film yıldızı Jackie Chan takımının L M P iki zaferini kazanmasının ve Le Mans'da genel klasmanda ikinci sıraya yerleşmesinin Oscar kazandığında yaşadığı aynı hissi yaşattığını söyledi. otuz sekiz numaralı Jackie Chan, D C Racing Oreca aracı yarışın bitimine yetmiş dakika kala genel klasmanda liderliği elinde tutuyordu. Ancak nihayetinde liderliği Porsche dokuz yüz on dokuz Hibrit'e kaptırdı. Chen'in aracı yine de kendi sınıfında birinci olmayı başardı, genel klasmanda ise ikinci sıraya yerleşti. Takımın diğer aracı ise kendi sınıfında üçüncü, genel klasmanda dördüncü oldu. Takımın ortağı olan dövüş sanatları efsanesi Chan, üzerinde onlarca yıl çalıştığı Academy of Motion Picture Arts Science filmiyle geçtiğimiz yıl Governors Award'da Oscar kazanmıştı.
This is mine. This is mine.
Dublörlük kuruluşunun randevusu nedeniyle bu yıl Le Mans'da yer almayan Chan, yarıştan sonra kutlamalara canlı bir mesaj göndererek katıldı. Chan, ne kadar heyecanlı. Oscar almış gibi hissediyorum. Gerçekten videoda izledim. Orada olamadığım için üzgünüm. Yine de nerede olursak olalım kazandık. Artık devam etmeli, gelecek yıl ve sonraki yıllar için çok çalışmalıyız dedi. McLaren puan başına iki yüz yirmi beş milyon avro harcamış. Sezonun ilk puanlarını kaos dolu Azerbaycan G P'de Fernando Alonso'nun aldığı iki puanla ulaşan McLaren, bunun için yaklaşık dört yüz elli milyon avro harcayarak Formula bir takımları arasında açık ara en verimsiz takım oldu. Verilere göre McLaren'in Formula bir şampiyonası için yaklaşık dört yüz elli milyon avro civarında rapor edilen bir bütçesi var. Bu bütçe Ferrari ve Mercedes'in ardından mevcut takımlar arasında üçüncü en büyük bütçe olma özelliği taşıyor. Bu yıl Mercedes yarım milyar avroya yakın bütçesiyle puan başına iki milyon avrodan az maliyetle para başarı endeksinde en başarılı takımlar arasında yer alıyor. Ferrari ise dört yüz yetmiş üç milyon avroluk bütçesiyle yaklaşık puan başına iki nokta bir milyon avro harcıyor.
Sauber doksan bir milyon avroyla iki bin on yedi şampiyonluğunda mücadele eden tüm takımların içinde en düşük bütçeye sahip olmasına rağmen bugüne kadar kazandığı beş puanla puan başına on sekiz milyon avro harcamış oluyor. Danilo Petrucci iki bin on sekiz MotoGP sezonunda Pramac Ducati adına mücadele edecek. iki bin on ikiden beri MotoGP'de mücadele eden Petrucci, üç senedir Pramac takımı adına yarışıyor. iki bin on beş ve iki bin on altıda bir sene önceki motosikletle mücadele eden Petrucci, takım arkadaşı Scott Redding karşısında avantaj sağlayarak bu sene fabrika takımıyla aynı motosikleti kullanma şansı yakaladı.
Però ecco, da, da palco come solito, non è né più né meno un weekend normale, ma è molto più bello per la, per la gente, per, per il circuito e la nostra pista di casa.
Petrucci, Octo Pramac Racing'de kalacağım için çok mutluyum. Aynı zamanda böylesi önemli bir takımın tarihinde en uzun süre kalan kişi olmaktan gurur duyuyorum. Ducati'nin desteğinden ve harika sonuçlar alma ihtimalimi ortaya çıkarmak için fabrika takımıyla aynı motosikleti sunmalarından dolayı özel olarak Claudia Domenicali'ye teşekkür ederim dedi.
Ma ancora non penso che sia al pieno del, del potenziale, ancora stiamo facendo tanti test, stiamo cambiando tante cose, quindi.
yirmi altı yaşındaki Petrucci bu sene Mugello ve Assen'de iki kez podyuma çıktı ve klasmanda yedinci sırada yer alıyor. Motor sporları ve otomobil dünyasını anlatan Süper Spor'da zaferleri birlikte kutlayacağız. Haftaya aynı gün ve saatte tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.